Başkanım, kıymetli yönetim, kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli basın. Öncelikle basın toplantımıza hoş geldiniz. Kültürel, tarihi ve doğal çevre değerlerinin korunarak geliştirilmesi için belge olmanın çok ötesinde planlı, kurallı, nitelikli yapılaşması ve en önemlisi bilimde olmak üzere afetlere karşı dayanıklı, güvenli, kalite standartlarının yükseltilmesi, çevreye duyarlı birleştirerek kentimizi ortak akılla yönetmeye her imza Antalya'mızın yarınlarına duyulan güvenin. Evet Sayın Başkan.
Değerli basın mensupları, ben de hepinizi Antalya Belediye ülkenin çeşitli yerlerinde yöneticilerinin katkılarıyla oluşturulmuş bir protokol. Bilimin ve tekniğin sesine kulak veren yöneticilere ve karar vericilere ihtiyacımız var. Çok sağ olun başkanım.
Evet. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bugün burada Antalya'mızın geleceği açısından son derece önemli bir adımı kamuoyuyla paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şubesi arasında imzalanacak olan sağlıklı kentleşme, nitelikli yapılaşma, kültürel, tarihi ve doğal çevre değerlerinin korunarak geliştirilmesi için ortak teknik işbirliği protokolü yalnızca bir belge olmanın çok ötesinde planlı, kurallı, kentleşme hedefimize atılmış somut bir adımdır. Bu protokol kentimizin nitelikli yapılaşması ve en önemlisi bilimsel, teknik ve kamusal sorumluluk anlayışının kurumsallaşması açısından Türkiye'de büyükşehir belediyeleri arasında ilk olan örnek bir işbirliği modeli sunmaktadır. Protokolümüzün kapsamında kentleşme süreçlerinde bilimsel ve mühendislik verilerinin esas alınması, kentsel dönüşüm projelerinde teknik danışmanlık ve denetim mekanizmalarını güçlendirmeyi, deprem başta olmak üzere afetlere karşı dayanıklı, güvenli, dirençli yapıların teşvik edilmesi, mühendislik hizmetlerinin kalite standartlarının yükseltilmesi, çevreye duyarlı, sürdürülebilir, altyapı ve üst yapı projelerinin geliştirilmesinde ortak çalışmalar yürütmeyi, Mesleki eğitimler, bilinçlendirme kampanyaları ve toplumsal farkındalık çalışmaları düzenlemeyi hedeflemektedir. Bu nedenle yalnızca dönemi kurtarmak için değil, geleceği düşünen, sağduyulu ve sorumluluk sahibi bir kent yönetimi anlayışıyla, meslek odalarımızın birikimiyle Antalya Büyükşehir Belediye'mizin vizyonunu birleştirerek kentimizi ortak akılla yönetmeye devam ediyoruz. Bu protokol, attığımız her imza Antalya'mızın yarınlarına duyulan güvenin, dayanışmanın ve ortak aklın simgesidir. Bu vesileyle sürece katkı sunan başta İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mehmet Soner Akdoğan'a ve kıymetli yönetimine, çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Protokolümüzün Antalya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Çok heyecanlıyım. Bugün Antalya'mız için çok önemli bir gün. Birçok belediye ülkenin çeşitli yerlerinde depremden sonra bir takım adımlar attı. Antalya Büyükşehir Belediyesi deprem master planı açıklamasını depremden çok önce atmıştı. Biz Antalya olarak deprem hassasiyeti, kimlikli bir kent oluşturma hassasiyeti olan bir başkana sahip olduğumuz için şanslıyız. Bugün burada yapmış olduğumuz protokol sadece başkanımın da ifade ettiği gibi bir kağıt üstünde gerçekleşen bir protokol değil. Üzerinde düşünülmüş, çalışılmış, üniversiteden kıymetli hocalarımızın, piyasada tecrübesine, birikimine, bilgisine güvendiğimiz değerli meslektaşlarımızın, belediyemizin değerli yöneticilerinin katkılarıyla oluşturulmuş bir protokol. Bu protokol kapsamında sadece bir projelerin iyileştirilmesi değil, başkanımızın da bahsettiği gibi kentsel dönüşüm süreçlerinden şantiye şefliklerine, meslek içi eğitimlere, belediye ile İMO tarafından karşılıklı eğitimlere kadar birçok konuyu kapsamakta. O anlamda da ben başkanıma bu hassasiyete sahip olduğu için, değerli bürokratlarımıza bizlere destek oldukları için sizlerin huzurunda tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Büyükşehir belediyeler arasında ilk defa bu derece kapsamlı bir protokol imzalanıyor. Antalya her zaman diğer şehirlere örnek olmuş bir kenttir. Bu protokolün de diğer şehirlerimize ben örnek olacağını düşünüyorum. Çünkü ülkemizin %66'sı birinci derece deprem tehdidi altında, %96'sı da deprem tehdidi altında. Bu hassasiyete, bu Bilimin ve tekniğin sesine kulak veren yöneticilere ve karar vericilere ihtiyacımız var. O anlamda da ben burada değerli başkanıma bu protokol için tekrardan çok teşekkür ediyorum.